Her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta e, roket nasıl yapılır bugün videomuzda karşınızdayım. Arkamda görmüşsünüzdür zaten. Şimdi bize malzemeler: bir tane gözlemci, istediğiniz blok, ben kömür bloğu aldım. Bir tane balçık bloğu ve yapışkan çakmak, istediğiniz blok, yani ben elmas blok aldım. İstediğiniz blok alabilirsiniz. Kömür veya elmas yerine değiştirebilirsiniz. İstediğim blok alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bir tane blok koyuyorum. Üç boşluk bırakıp dördüncüye koyuyorum. Sonra yanlarına e, üçüncüye koyacağım. Üçüncüye. Üçün, üçüncüye koydum. Yine üçüncüye koyacağım. Evet, böyle yapacaksınız. Sonra onların üstüne bir tane balçık blok. Sonra onların yanına da bir tane balçık blok. Sonra üstüne de bir tane balçık blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Buraya çok dikkat edebilir, çok dikkat edin. Gözlemci alıyorsunuz elinize arkadaşlar. Aldınız ya. Ve şu ikinciye bakın. E, şu üsttenin altındakine bir tane yapışkan işte gözlemci koydum, pardon. Bir de onun üstüne de bir tane yapışkan şey koyacağım. Yapışkan piston. Sonra onun üstüne iki tane blok koyacağım. Sonra şu en üstte en üstte e, gözlemci koyacağım. Altı koyarsınız arkadaşlar. Piston, piston onları çalıştırır. Ve arkadaşlar roketiniz direkt uçmaya başlar. Ve çok çok saçma olur. Böyle koyuyorsunuz. Sonra e, a, şey, onun altına da bir tane şey koyuyorsunuz. Yapışkan piston. Yapışkan piston koyuyorsunuz. Koyduğunuz koy, koyduk, koyduğunuzdan sonra söyleyemedim. Elmas blok koyuyorsunuz. İstediğim blok. Elmas blok koydum. Ve arkadaşlar sadece çakmağı alıp tam gözlemcinin olduğu yere çakmağı yakıyorum ve gördüğünüz gibi roket çalışmaya başladı. Bu istediğiniz kadar gidebilir. Hatta ben şöyle oturayım ama üstüne şöyle. Arkadaşlar şöyle. Bakın böyle. Ee, eğer, eğer uzaya gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Basbaya çok basit. İster şu elmas yerine, kömür yerine toprak kullanırsınız. O sizin kararınız hayatta kalmada. Şu gözlemciyle yapışkan piston zor.
Kıymetten alıp <laughs> yaparsınız. Arkadaşlar bu arada seksen beş abone olmuşuz. Size çok teşekkür ediyorum. Yakında yüz abone olacağız. Arkadaşlar yüz abone çok güzel bir şey yapacağım. Çok iyi bir tane video çekeceğim. Bu onu söylemeyeyim. O bir sır olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Kanalıma gidip videoları beğenebilir, abone olup yanındaki zil tuşunu açan, açanlara e, şey, bildirimini açanlara dua kabul olsun. Amin diyorum. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Daha da videolarımı dinleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Hoşçakalın. Bay bay.